Premium Beat dot com.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün evde bir gün boyunca neler yaptığımdan bahsedeceğim ve göstereceğim. O zaman karantina günlükleri başlasın.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Hepiniz gibi ben de evdeyim ve e, evde olmayı seviyorum aslında ben. Yani eskiden de evde günlerce kalabilirdim. Fakat bu kadar kaldım hiç olmadı herhalde. on üç gündür evdeyim. Lütfen hep beraber evlerimizde kalalım. Şu günleri atlatalım bir an önce. Ülkemiz gerçekten üzücü bir durumla karşı karşıya. Bütün dünya aynı şekilde. O yüzden bu günleri bir an önce atlatmayı umuyorum. Yani aslında bu yıl yani kötü şeyler üstüne kötü şeyler oluyor. Çok da bunu söylemek, dile getirmek istemiyorum. Daha kötü şeylere çağırmamak adına. Ama gerçekten öyle. Ve ben şöyle bir durum da var. Mezun olmuştum. Haziran ya da Temmuz ayında. Daha sonrasında Polonya'ya gittim. İşte görmüşsündür zaten Isaac falan filan. Ondan sonra Kasım, Kasım gibi geldim. Yani ben yaklaşık Kasım ayından beri iş arıyorum ve hiçbir şekilde <laughs> iş bulamadım. Hadi dedim Nisan Mayıs ayına kadar bulurum demiştim ya. En kötü o zamana kadar bulurum diye düşünüyordum. Fakat şu an neredeyse Nisan ayına geldik ve en az otuz Nisan'a kadar okullar kapalı. Yine bu şekilde evlerimizde kalmaya devam edeceğiz diye düşünüyorum. Umarım öyle devam etmez. Öyle devam etmese bile şirketlerin durumu malum. Yani kim beni işe alacak? Almıyorlar arkadaş. İşsizim. Alıştım ama evde oturmaya. Yani e, bu olaylar bitince işe falan başlarsam inşallah bir gün, yani umuyorum. O zaman nasıl evden çıkacağım bilmiyorum. Neyse yani iç karartıcı şeylerden bahsetmek istemiyorum. Ne yapalım? Ne yapalım? Neler söyleyeyim size? Buldum. Ee, size birkaç kitap önereyim. Kitap önerilerimi en son bitirdiğim kitaptan başlamak istiyorum.
İse çok sevdiğim bir astroloğun kitabı. E, kitabın ismi Bunun Bana Hediyesine. Ben zaten astrolog Elvan'ı en az bir senedir takip ediyorum ve gerçekten öngörüleri, bilgisi konusunda ona bayılıyorum. Arada mesaj falan atıyorum böyle hayranlığım, fangirl'üm tutuyor. Ondan sonra o da bir kitap çıkardı. Bunun bana hediyesine diye. Bu kitapta şöyle şeyler var arkadaşlar. Astrolog Elvan ilginç hayatları olan insanların ya da ilgisini çeken haritaları bu kitabında inceliyor. Kısa kısa hikayeler veriyor ve aynı zamanda çok güzel detaylar da veriyor. Ben hemen size bir tane bir şey okumak istiyorum mesela. Ay ve Mars'ın Koç burcunda olması kişiye ben merkezli bir yapı verir. Kişi kendi keyif ve istekleri doğrultusunda hareket eder, ilişkide bencildir. Yani astroloji ilginiz varsa mutlaka bu kitabı okumanızı öneriyorum. Bir diğer kitap önerim ise The Secret. Bunu biliyorsunuz bence değil mi? İsmi Türkçe'de sır olarak geçiyor. Bu kitap yaklaşık on yıl var mı acaba çıkalı? Uzun zaman önce çıktı zaten. Ve o zaman herkesin dilindeydi. O zaman ben küçüktüm, çok anlamıyordum, okumuştum. Ee, birkaç ay önce bu ya da bu yaz tekrar okudum ve gerçekten çok güzel şeyler anlatıyor. Hemen size asıl ana konudan bahsedeyim. Çekim yasasını anlatıyor arkadaşlar. Gerçekten benim çok severek okuduğum bir kitap. Ben çok inanırım böyle şeylere. Ne düşünürsen o olur, iyi düşünüyor olsun tarzı düşüncelere. Bence bu kitabı bir okuyun ya. Bence okuyun. Hele bugünlerde gerçekten çok ihtiyacımız var. İyi düşünmeye, pozitif düşünmeye ihtiyacımız var ve bu kitap belki biraz daha olsun size yardımcı olacaktır. Diğer kitabım ise Olanı Sevmek. Bunu Ece Targıt önermişti. Yaklaşık birkaç ay önce önermişti. Ben de bu kitabı ne zaman aldım? Bir ay oldu herhalde. Ya da iki ay oldu. Bu kitabı başladım fakat bitiremedim. Gördüğünüz gibi şurada duruyor. Benim böyle bir huyum var ya. Kitabı tamamen böyle bazen bir oturuşta bitiremiyorum. Ama bu e, bunun bana hediyesinden sonra Elvan'ın kitabı iki günde, üç günde falan bitmişti. Bu kitap bitmedi. Ama sorun bende, kitapta değil arkadaşlar. Önce onu söyleyeyim. Şimdi kitabın e, konusu aslında şu. Değiştirebilecek dört soru soruyor size bu kitap. Zamanında çok büyük bunalımlara giriyor ve artık hani böyle ailesinin bile gözü görmeyecek konumda. Daha sonrasında neredeydi? Bir hastaneye mi kapatılıyor, bir kliniğe kapatılıyor ve orada bir aydınlanma yaşadığını söylüyor. Bu aydınlanmanın sonunda bu kitabı yazıyor. Bir anda böyle herkes ona sorular sorar hale geliyor. Dört tane soru soruyor ve o soruyla kendi kendinize aslında siz çözüyorsunuz. Kendi doktorunuz oluyorsunuz aslında. Bu dört soru size yardımcı oluyor ve bir şekilde sorunlarınızı çözüyorsunuz. Daha kitap bitiremedim. Target önerdiği için almıştım. Bence siz de bir bakın. Bugün neler yapacağız? İzlemeye devam edin. Şimdi mutfaktayım ve banana bread yapacağız. Yani muzlu kek gibi bir şey oluyor. Aslında muzlu ekmek gibi ama muzlu kek işte. Ama birazcık daha düşük kalorili yapacağız. Bakalım nasıl olacak. İlk defa yapacağım. Hadi bakalım. Evet, şimdi öncelikle iki tane muzu alıyoruz. Şimdi bunu güzelce soydum.
Şimdi muzlarımızı ezmemiz gerekiyormuş. İki tane muzu koydum. Şimdi güzelce ezeceğim. Evet, şimdi güzelce muzumu ezdim. Daha sonrasında ise iki tane yumurta kıracağız. Yumurtamızı kırdıktan sonra biraz böyle karıştırıyoruz. Bir yemek kaşığı gibi pekmez ve bir yemek kaşığı gibi de tahin atacağım içine.
Şimdi bu kadar da pekmez. Ay <laughs> tahin. Karıştı isimleri.
Yeterli olur herhalde. Şöyle bir süt ekledim. Şimdi beş kaşık unumu içine beş kaşık unumu da ekleyeyim. Of, çok oldu. Bir. Şimdi bunları yine hızlı hızlı karıştıracağız. Şimdi biraz yağ ekliyorum. Kabartma tozumuzu ekleyeceğiz. Evet, kekim fırından çıktı. Böyle görünüyor. Güzel görünüyor aslında ya. Hemen bir tadına bakmam lazım. Akşam yemeğimi yedim. Üstüne beraber yaptığımız kek yedim. O zaman şimdi biraz ders çalışalım.
Arkadaşlar bugünlük bence bu videoyu kapatmam gerek. Çünkü saat bayağı bir geç oldu ve artık ben uyuyacağım. İşte bugünler böyle geçiyor. Başka hiçbir şey <laughs> yapmıyorum. Yani bu derse fazlalıktı. Yani normalde bunu bile yapmıyorum. Asla. Bütün gün dizi izliyorum. Bütün gün bilgisayar başındayım. Bugün biraz daha böyle yemekli kekti falan filan derken zaman biraz daha mutfakta geçti, odamın dışında. Genelde full odamdayım. Tek başıma kendimi herkesten izole ettim. Odamda takılıyorum. Çok boş vakti olduğu için hepimiz böyle YouTube'da bir şeyler izliyoruz, bir şeyler bakıyoruz. Umarım benim videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Size iyi geceler diyorum. Hoşçakalın.